Merhabalar. Dedemiz böyle oturuyor. Şurada yarma kaynıyor. Yarmayla Allah nasip ederse tarhanamızı katacağız. Fasulyemiz haşlanıyor. Düdüklüsü bozuldu çünkü. Burada iki buçuk bardak su, iki bardak süt, üç yumurta. Birinin sarısı da beyazı da içine. İkisinin sadece beyaz içine, sarısı dışına. İki yemek kaşığı şeker, bir yemek kaşığı tuz, iki tatlı kaşığı kuru maya, bir buçuk su bardağı sıvı yağ. Şurada bir tane margarin var. İçine süreceğim. İki, ben iki ölçü yapıyorum. Abim de bize gezmeye geldiği için. Sonracıma işte kolesterolümüzü yükseltelim diye. Şunlar kendi tereyağlarımız yaptım. Küçük küçük kahvaltıya. Akşama döner yapacağım. Instagram'da falan her yerde görüyorum ya, çok moda olmuş. Ben de deneyeceğim. Bir haftadır on gündür ekmek yapıyoruz. Her yerler koktu artık. Temizlik yapılacak. Bugün de bunu yapak Allah nasip ederse. Tekrar bükerken de içine margarin süreceğim. Tereyağını süremiyorum maalesef. Bunu yap, onu yaparken de göstereceğim. Katlama tekniğini de başka bir videoda göstereceğim. Şimdiden görüşmek üzere.